İnşallah Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kocaeli'ye son yirmi yılda bugünün rakamlarıyla yetmiş üç milyar lira tutarında yatırım yaptıklarını belirtti.
Kocaeli'ne son yirmi yılda bugünün rakamlarıyla yetmiş üç milyar lira tutarında yatırım yaptık. Değerli kardeşlerim, laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz, iş. Eğitimde on iki bin yedi yüz yirmi beş adet yeni derslik inşa ettik. İkinci üniversitemiz olan Gebze Teknik Üniversitesi'ni faaliyete geçirdik. Gençlik ve sporda on altı bin beş yüz dört kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. Toplam elli iki spor tesisi. İnşallah şimdi yeni adımlar atıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kocaeli İzmit Milli İrade Meydanı'nda TOKİ konutları, K Y K yurtları, Büyükşehir Belediyesi yatırımları ve fabrikalarıyla yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış töreninde konuştu.
Kamu kurumlarımızın, büyükşehir ve ilçe belediyelerimizin, özel sektörümüzün toplamda sekiz buçuk milyar lirayı geçen iki yüz kırk beş kalem eserin ülkemize ve Kocaeli'mize hayırlı olmasını diliyorum. Şehrimize bu eserleri kazandıran bakanlıklarımızı, belediyelerimizi, özel sektörümüzü tebrik ediyorum. İnşallah Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle önümüzdeki dönemde Kocaeli'ni her alanda daha çok hizmetlerle buluşturmayı sürdüreceğiz.
Kentte devam eden çalışmalara ilişkin bilgi veren Erdoğan, şehir hastanesinin de en kısa zamanda hizmet vereceğini söyledi.
Sağlıkta inşallah şehir hastanemizi de bir an önce bitireceğiz. Ve Kocaeli insanı hiçbir zaman bir sıkıntıyı yaşamayacak. on sekizi hastaneden oluşan toplam seksen sekiz adet sağlık tesisini Kocaeli'ne kazandırdık. Ve bin yüz seksen yataklı Kocaeli Şehir Hastanemizin inşallah kısa zamanda bitireceğiz. Şu anda inşaatı devam ediyor. Çevre ve şehircilikte TOKİ kanalıyla Kocaeli'nde sosyal konut, deprem konutu ve kentsel dönüşüm kapsamında toplam yirmi beş bin konut projesini hayata geçirdik.
Alandaki vatandaşlara hitap eden Erdoğan, iki bin yirmi üçün Haziran'ından Cumhur İttifakı olarak zaferle çıkacağız dedi.
Şimdi hazır mıyız? Coşkulu muyuz?
Bakın on ay var. on ay içinde ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Bütün dostlarımızı kucaklayacağız. Onlarla gönül gönüle vereceğiz. El ele vereceğiz ve inşallah iki bin yirmi üçün Haziran'ından Cumhur İttifakı olarak zaferle çıkacağız.